İyi geliyor böyle. Bak zıplamak var ya.
Böyle oldu. Kesin yapacağımız, yani kesin belli değildi. Dün karar verdik.
Evet, geçen sene yani
Nasıl? Yapıldı mı öyle bir şey?
Ya yapılacaktı. Seninle konuşmuştuk ya ama bu sene yapmayı ya ben kararsız kaldım.
Yalan oldu. Olmadı.
Samet ya biraz
Çünkü şey geliyor kargocu gibi, anladın mı?
haberi yok. Hasan abinin haberi yok. Hasan abi sen gelmedin haber yapmaya. <laughs> Bizi Hasan abi.
Evet.
Ah, çok sıcak.
Oo, yanıyorum. Hadi.
Hazır mıyız?
Bir soğuk bir limonata getirse.
Ikinci merdivenden çıkalım.
Tabii canım. Ya ben şey Zaten
Açılıp
Yukarıya doğru
fazla bir akıntı yok.
Yok.
Bebek Akıntıburnu Yüzücüleri olarak yeni yılı denizde kutluyoruz. Her sene yaptığımız gibi bu sene de denizdeyiz. Sloganımız deniz bizi seviyor, biz de denizi seviyoruz.
Evet.
Haydi bakalım.
Hadi bakalım.
Aa! Aa!
Hadi atlayamayacağım.
Nasıl su? Nasıl?
Ama
Gel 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 gel.
Hadi gel.
Hadi hocam, hadi hocam.
Dur dur, bekleyin bekleyin bekleyin. Herkes atlasın, herkes
Gel gel gel.
Çıktı.
Haydi.
Gel şimdi gel. Arkadaşlar bir dakika bir dakika. Faruk Hocam. Faruk Hocam. Abi gelin böyle.
Çek çek Cevo.
Hasan abi.
İyi mi?
Dur çıkma. Gel. Bekle. Bir tane hocam. Ya gel fotoğraf.
Bir daha atlarız ya.
Atlarız.
Hareketini yaptın.
Ben
Ne kadar attın hocam?
Woohoo.
Sen git.
Soğuk muydu deniz?
Geçen yıla göre daha soğuktu ama çok keyifliydi. Herkese mutlu, sağlıklı, huzurlu, güzel seneler. Evet, her yıl olduğu gibi bu ritüelde bozmadık.
Her yıl olduğu gibi bu yılda denize girdik. Yeni yılı denizde kutluyoruz yine. Herkese nice yıllar diliyorum.
2026 yılı hepimize hayırlı uğurlu olsun, ülkemize özellikle. Deniz bizi seviyor, biz de denizi seviyoruz. Her yıl yaptığımız gelenek, ritüel bu. Bu sene de yaptık. İnşallah seneye de sağlıkla. Selamlar, sevgiler.
Akıntıburnu yüzücüsüyüz.
Evet.
Bu sene de her sene olduğu gibi Boğaz'da yüzme antrenmanı.
Hava soğuk değil mi? Kaç derece şu an sıcaklık?
Ya biraz soğuk, 10 derece falan var ama dışarı daha soğuk, su daha sıcak.
Yani şu an hissedilen sıcaklık -4 derece gösteriyor.
Evet ama şu an biz hissetmiyoruz.
2026 yılı bütün dünya aleme kutlu olsun. Barış olsun, dostluk olsun, kardeşlik olsun diyoruz. Adım Mehmet Serkan Özten. Esenler'den geliyorum. Bisikletle geliyorum. Sürekli geliyoruz burada, arkadaşlarla buluşuyoruz ve yeni yıla giriyoruz. Bu sene de böyle yaptık.